Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Hukuk Masası programından hepinize mutlu, huzurlu, güzel bir pazar dileklerimle programımı başlıyorum sevgili seyirciler. Yine hukuk masası, yine mevzuları biliyorsunuz. Yine önemli konuları konuşacağız. Sizinle alakalı efendim otomatik bilgi paylaşımı, gayrimenkullerle ilgili son durum, yoklama belgesi, belki Kombassan merak ettik gidiyor efendim. İki tane Anayasa Mahkemesi'nde bizi ilgilendiren dava var. İkisinden de umutluyuz ama bir türlü bunlar Yargıtay'dan, Anayasa Mahkemesi'nden geçip geri dönmedi. Menfi veya müsbet bir haber bekliyoruz. Herhalde seçimlerden önce veya bu sene bu iş olmaz tahmin ediyorum. Gelecek seneye bir şeyler çıkar, iyi çıkar herhalde. Öyle de tahmin ediyorum. Bilmiyorum yani sonuçta bizimle alakalı alınacak kararlar biraz yatırım gibi gözüküyorsa da bunu Ankara'dan bize programa bağlanan Skype hattımızdaki Mehtap Hanım'a da soracağız. Bu arada telefonlarınızı yani bizi arayabilirsiniz. İhbar hattına sorularınız varsa gönderebilirsiniz. Onların cevaplarını buradan size vermeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar, dilimizden döndüğü kadar, bildiğimiz kadar. Ben bildiğim kadar. Yani Mehtap Hanım biliyor zaten de. İşte bunları da sizlerle paylaşacağız. Telefonlarınızı bekliyoruz. Sorularınızı bekliyoruz ve Mehtap Hanım'a bir merhaba diyelim. Ankara'da durumlar nasılmış? Burada soğuk. Mehtap Hanım merhaba.
Merhaba merhaba. Biz bayağı bir ayaz yaşadık ama bugün biraz daha yani daha yumuşadı hava.
Aha.
Artık kış geldi. Herhalde yapacak bir şey yok. Artık soğuklara alışmaya, soğuklarla yaşamaya başlayacağız.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Anayasa Mahkemesi kararlarından bahsettiniz. Eğer iyi çıkacaksa büyük bir ihtimalle seçimden önce çıkar.
Ha ben işte onu dedim yani. Öyle tahmin ettim.
Duydum duydum dinledim sizi.
Evet.
Eğer bir umut varsa seçimden sonra, değilse bilemeyeceğim.
Ama yok yani böyle bir durum.
Sonrasında bilemeyeceğim. Ama Kombasan'la ilgili konuda özellikle
Hı hı.
gerçekten anayasaya aykırılık çok açık.
Aha.
Hatta kanunu teklif edenler, iktidar partisi bunu zaten Anayasa Mahkemesi iptal eder diyerek mecliste tartıştı.
Aynen öyle, evet.
Ne yazık ki bundan bence en fazla Kombassan zarar gördü. Şirket olarak zarar gördü. Bir de vatandaşlarımız gördü. Şöyle ki borsa değeri çok düştü.
Evet.
Hani insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor. Bu kadar borsa değerinin düşmesi acaba bazılarının ucuza hisse toplamasına mı sebep oluyor?
Evet. Evet.
Acaba karar da bu yüzden mi uzatılıyor diye insan.
Yani bir manipülasyon olmuş olabilir mi diyoruz.
Ya çok uzadı. 2 yılı aşkın bir süreç oldu. 2 yılı çok aştı Thomas yılı.
Çok aştı, ne 2 yılı Mehtap Hanım? Bayağı 2 yıldan çok fazla oldu yani.
2019 muydu?
Öyle bir şey çünkü evet.
Tabii 2019 sonu, 2019-20 gerçekten 2 yılı çok aştı.
Evet, 21, 22.
Hani incitici oluyor.
Evet.
Hani tüm kamuoyunu ilgilendiren, belki yurt dışındaki vatandaşa 2 yılda, 3 yılda, 5 yılda bir bu tür sınavlar oldu.
Evet. Evet. Evet.
Yani acı, üzüntü duyduğu zamanlar yaşıyor. Bu anlamda da gerçekten kötü yani kötü.
Kötü.
Borçlanma ile ilgili kısımda primler %30 vatandaş %35 ile 40, %35 en az ödemesi gereken primden yüksek ödüyor.
Evet.
Yani şu anda 70 lira ödeyeceğine ya da 68 lira ödeyeceğine vatandaş 100 lira ödüyor.
Hı hı. Evet.
Bunun 35 TL'si vatandaşın emeklilik hesabına dahil değil.
Evet.
Yani bu mutlaka iptal edilmesi gereken bir konu. Hadi anladık, Bağkur yaptınız. Yani iptali, belki bu kısmı da iptal edilir, SSK'lı olma kısmı.
Hı hı.
Fakat bir de primi niye, yani %35'lik, 30, yani 100 lirada 35 lira gibi bir prim nereye gidiyor? Vatandaşın emekli aylığına yansımıyor çünkü.
Nerede bu para?
Nerede? Nerede bu para? Yani bizim gözümüz zannediyorum Türkiye olarak yurt dışındaki vatandaşın <laughs> cebinde.
Cebinde eli. Eli.
Elimizde mi cebinde?
Eli, eli. Gözü değil, eli. Yani haberleri okuyorum, vatandaş her türlü dolandırıcılık vatandaşlığın üzerinden, bizimkilerin üzerinden yapılıyor. İşte Türkiye'ye giderken gümrüklerde demek ki fazla paraları Sırpları, Bulgarları, Hırvatları, Macarları zengin yapıyoruz. Oralarda bırakıyoruz milyonlarca euro karap. Yani sonuçta kolay kazanılmış bir para ki oradan geçirirken bırakıyorlar. Para zor kazanmış olsa o rizikoyu göze almazlar. Bilmiyorum yani bu otomatik bilgi paylaşımından doğan sıkıntılardan dolayı mı böyle yapıyorlar? Yapanlar var. Yani gerçekten yani 10 milyonlarca euro bu gümrüklere bırakıyoruz. Şimdi ben şöyle bir bugün format farklı bir şey yapayım dedim.
Peki.
Otomatik bilgi paylaşımı artık başladı. Bunu söylüyoruz, başladığını biliyoruz. Otomatik bilgi paylaşımında bu bilgiler işte karşılıklı mütekabiliyet esasına göre imza attığımız ülkelerle paylaşılmaya başladı. Ama bizi ilgilendiren bu 5 ülke genelde. Tabii diğer ülkeler Finlandiya, İsveç, Norveç, Danimarka, İngiltere bunlar da var da. Otomatik bilgi paylaşımı başladıktan bu zamana kadar ne oldu?
Belki bizi
Bundan sonra ne yapılabilir? Vatandaş bu konuda ne yapmalı? Artık nasıl olsa paylaşıldı. Bundan sonra bir şey yapmaya gerek yok mu demeli? Yoksa tedbir ve önlem konusunda hala bir şeyler yapılabilir mi? Veya Kendi durumlarını nasıl öğrenebilirler Mehtap Hanım?
Zeki Bey, pandemi döneminde Avrupa'da ve dünyada varsa eğer devlet, sosyal devlet olarak vatandaşına bir nakdi yardım yapan bir devletse, özellikle Avrupa ülkeleri, İngiltere tamamında devletin yani yardım almayan vatandaşımız neredeyse parmakla sayılır kadar az.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi o dönemde yardım aldınız, bankada paranız vardı, söylemediniz, kira geliriniz vardı, söylemediniz.
Hı hı.
Zannediyorsunuz ki, yani vatandaşlarımız şöyle zannediyor. Bizim Türkiye'de paramız var, bu bildirilmez. Bugüne kadar kapıma bir yazı gelmedi.
Evet.
Kapılara yazı yavaş yavaş geliyor.
Evet.
Vergi dairelerinde gözükmeye başladı yurt dışında. Yani Türkiye geçen yıl Eylül ayında gönderdi, anında gözükmedi bu. Şu anda gözükmeye başladı. Teker teker yakalanmaya başladı. Şimdi vatandaşın öncelikle, yani yardım almayan vatandaş yok. O yardımları alırken kendilerinin imzaladığı her biri şunu düşünsün. Hayatı boyunca hiç yardım almamış olsa bile
Evet.
yardımla alakalı zannediyorlar ya meseleyi. Hiç yardım almamış olsa bile pandemide yardım aldılar.
Evet.
Türkiye'de mal varlıkları var ve paraları var.
Evet.
Şimdi az ya da çok bu parayı beyan etmemiş oldukları için resmi makamlara yalan söylediler. Türkiye'deki bunun karşılığı nitelikli dolandırıcılık, yurt dışında da benzeri karşılığı var. Fransa bu cezayı en rahat uygulayanlardan, bunu biliyoruz. Bilmez vatandaşımız kendiyle ilgili hesaplar yurt dışına aktarılmış mı, aktarılmamış mı? Aktarıldıysa kaç lira aktarılmış? Hangi hesap aktarılmış? Hangi banka aktarılmış? Çünkü bir de vatandaş, o ben hesabımı 2019'da, 20'de, 18'de kapattım diye düşünüyor.
Evet.
Fakat genel olarak ben bu süreçte 2017'den beri yoğun olarak şunu gördüm. A bankası işte 3 ayda 0.20 veriyor, B bankası 3 ayda 0.25 veriyor. Durmadan banka değiştirilmiş.
Evet.
Bir de bankacılarıyla sürekli yurt dışı telefonlarından genel olarak veya mail adreslerinden bir haliyle yurt dışı olduğunu ilan ederek, tabii haklılar o zamana kadar böyle, hatta paylaşıldığı güne kadar pek bizi de ciddiye almamışlardı ama Bunlarla ilgili banka değişiklikleri var. Bankacılarıyla muhabbetleri iyi, kendileriyle ilgilenenlerle. Dakikada bir muhabbetleri var. Diyor ki TL'ye çevirmeyeyim, çevireyim mi çevir. Faiz şu kadar arttı, dolar alayım mı al, euroya bozdurayım mı bozdur, fon alayım mı?
Yani sırf hareketlilik var.
Yani bir yıl içerisinde ortalama bir kişinin 10-15 hesabı oluyor bir bankada.
Evet, evet.
Vatandaş gidiyor, zannediyor ki hesap, bir de hesap kapatmaları var. Kendi kendilerine o kadar güzel icatları var ki.
Hı hı.
Gidip hesabını kapatıyor. Doğal olarak bankacı en son hesabı kapatıyor. Halbuki son 5 yıl içerisinde hareket görmüş. Çünkü eğer vade değiştiriyorsanız hesap değişir. TL'den fona, fondan euroya, eurodan dolara geçiyorsanız her birinde hesap değişir. Açılır kapanır.
Evet.
Şimdi tam bu noktada vatandaşın son 5 yıl içerisinde ortalama 40-50 tane olmayanın hesabı var. Hiç yok diyenin. Emekli aylıklarıyla oynamışlar, fon almışlar, bireysel emeklilik yapmışlar. Yani hiç param yok diyene, benim yok ki niye korkayım diye düşünene söylüyorum. Korkmuyorsunuz ya, korkun da demiyorum. Fakat bu hesaplar bir tane hesabınız bulunduğunda kendileri de gelip araştırabilir.
Hı hı.
Örneğin İtalya A Bankası'nda, atıyorum İş Bankası'nda bir hesap mı gördü? Gelir bulur. Almanya Ziraat Bankası'nda bir hesap mı buldu? Onu bankaya yazıp sorma hakkına sahip. Türkiye'ye sorma hakkına sahip.
Hı hı.
Şimdi benimle ilgili şu var bu var. Birincisi bankada hangi hesap bildirilmiş mi? Bunu sormak yaklaşık bir avukat için bir aylık süreç. Bununla ilgili bilgiyi almak.
Hı hı.
O da sağlıklı alırsa, kimi kamu bankaları tam da cevap vermiyorlar. 3 ayda alabiliyoruz cevabı. Gişedeki memurdan alınabilecek bir bilgi değil. Biz ne demek biz bilgi vermiyoruz deyip gönderilirler. Birden fazla bankada hesapları var. O hesaplarla ilgili neler var neler yok bunları öğrenmek lazım. Hangi banka bildirmiş? Şunu gördük bu süreçte. Diyelim ki vatandaşın 3 bankada hesabı var.
Evet.
Biri bildirmiş, ikisi bildirmemiş. İkisi bildirmiş, biri bildirmemiş. Bunu bilmek lazım. Bunu bulmak lazım.
Ona göre mi yürümek lazım?
Çünkü
Ona göre mi tedbirler, önlemler?
kesinlikle, kesinlikle ona göre yürümek lazım.
Evet. Evet.
Şimdi bir banka bildirmiş. O banka hangi hesapları bildirmiş? Bunu bilmek lazım. Bildirdiği hesabın dökümünü görüp ona göre neler var? Gayrimenkul alım satımın mı var? Kiran mı var?
Hı hı.
Deprem sigortan mı var? İşte arabanın kaskosu mu var? Oraya örneğin çiftçilik yapıyorsun, bir para mı geldi? Kira mı geldi?
Evet.
Yani hangi işlerini işaret ediyor? Bir de bunları bilmek lazım.
Çünkü vatandaştan diyecekler ki ay be ay dökümü ver diyecekler veya bunu getirdiğin güne kadar sana sağlık sigortası vermiyorum, emekliliğini bağlamıyorum gibi sorular soracaklar.
Evet.
Şimdi vatandaş hiç farkında değil ama herhangi bir nedenle yaşadığı ülkede bir yere gidiyorsa eğer orada şunu görüyor. Diyor ki sen vukuatlı nüfus kayıt örneğini getir. Yani senin çocuğunun, eşinin, belki gelininin, torununun TC kimlik numarası, ana baba adını da öğreniyor tabii ki bu arada.
Evet. Hı hı.
Bunların doğum yerin, nüfusa kayıtlı olduğun yer, annenin baba, senin doğum yerin, eşinle evlilik nedeniyle edindiğin nüfus kaydın, hepsi öğreniliyor.
Evet.
Şimdi adamların elinde böyle bir veri topluyor. Bu veriyi niye toplasın? Senin TC'ni alır. Senin vukuatlı nüfus kayıt örneğin neden onlara lazım olsun ki?
Evet.
Bunları toplayıp bir finansal verilerinizi didik didik didiklemeye çalışacaklar. En ufak bir ayrıntı görürlerse, şüphe duyarlarsa. İki, buradan kiralarınızı, onlarınızı, bunlarınızı bulduğunda bunlarla ilgili sizden o kadar ayrıntılı bir bilgi isteyecekler ki şimdi aklınızın, fikrinizin almayacağı kadar fazla işte tapularla ilgili araştırma yapacaklar, size de soracaklar. Ha bundan sonra ne olur? Bundan sonra tabii ki her ülke kendi kanununa göre ceza gerektiriyorsa hapis cezası, para cezası, vergi, vergi cezası, her ne gerekiyorsa bunları yapacak.
Hı.
Ama biz ısrarla diyoruz ki tedbir aldığını düşünen insanlar, özellikle son dönemde benim gördüklerim aslında hiçbir şey yapmamışlar. Hiçbir şey yapmamışlar. Bir şey yaparken daha büyük
Kendi kafalarına göre mi yapmışlar? Duyduklarına göre mi yapmışlar bunları?
duyduklarına göre yapmışlar. Aldıkları akılları işte
Aklı olmayanlardan akıl alınmışlar, böyle olmuş. Evet. Heh.
hatta ben avukatlarını dinlemeyenleri görüyorum.
Hı.
Hani böyle bir şeyden aman bana bir şey olmaz diyenlere tanık oluyorum. Ama neler olacağını hep beraber ne yazık ki göreceğiz.
Göreceğiz. Ne yazık ki.
Ama banka hesaplarıyla ilgili aslında şunu da söylemek istiyorum. Bu yıl, bari bu yıl ne olduğunu bilmeleri lazım. 2023, 24, 25 yurt dışında kabusu yaşayacaklar.
Hı hı.
23'ün ortasından sonra yoğun olarak bankalarla ilgili işlemler gelecek. Mesela Fransa'da yaşıyorsa hapis cezasıyla da karşılaşacak.
Ha, o araya girin. Fransa'da bugün yeni bir haber, pazartesi gün ana haberlerde vereceğim. Bir tane Türk'ün biri sahte bordroyla, yani maaş kağıdıyla yardım almış. 3 ay 25 bin euro para ceza, 25 bin euro şey almış. Yardım 3 ay hapis cezasına çarptırılmış. Yeni daha.
Yani
Yani en ufak bir <clears throat>
yardım aldığı için.
Aa,
Evet, 25 bin euro yardım almış. O yardımdan dolayı 3 ay hapis cezasına çarptırılmış.
çünkü yalan beyanda bulundu.
Yani.
Gelirim yok dedi, param yok dedi, yardım aldı.
Evet, evet. Yani evet.
Fransa sessizce bunu ilan etmişti. Almanya alenen dedi ki eğer sizin mal varlığınız varsa ben sizi araştırırım dedi.
Evet. Hı.
Bana bildireceksiniz dedi. Bankanızı araştırırım, emekli aylığınızı araştırırım, mal varlığınızı araştırırım. Öldüyseniz mirasçılarınızı araştırırım. Emekliyseniz hepinizi araştırırım. Ticaret yapıyorsanız kurcalarım. Ha, bu kadar açık söyledi. Yani aslında Avrupa ülkeleri, İngiltere açıkça diyor ki biz, çok açık söylüyorlar bunu.
Evet. Evet.
Biz araştıracağız. Yakalarsak eğer bununla ilgili ticaret yapıyorsam başka bir uygulama yaparım. Çünkü orada ben peşine düşerim. Ardında neyin var neyin yok görürüm, hesaplarını bulurum. Vatandaşlarımız şunu kaçırıyor. Kendi kendine oyun oynarken ve eğlenirken, vakit öldürürken bilmeleri gereken bir şey var ki bu finansal verilerle ilgili karşılıklılık esası çerçevesinde her ülke diğerinden aynılarını isteyecek.
Hı hı.
Bir ülke diğer ülkeye falanca kişinin, eşinin, çocuğunun, ailesinin sizde hangi bankalarda parası var diye tek başına sorabilecek. Veya aynısını Türkiye'de yapacak tabii ki.
Evet.
Veya gelip onunla ilgili kendi inceleme yapabilecek. Şimdi yalan yanlış işte kendi kendine icat edilmiş veya dedikodu mahiyetinde hiçbir hukuksal içerik içermeyen tedbir alındığı düşünülen ki o kadar çok örneği var ki fatura vermiş finans kurumuna, yurt dışından mektup göndermiş, gelir idaresine yazmış, CİMER'e yazmış, oraya yazmış. Ya bir şeyler icat etmiş. Akla fikre ben otursam 48 saat düşünsem bunların hiçbiri aklıma gelmez.
Evet.
Bir sonraki adım düşünülmemiş. Yurt dışından vekalet göndererek amcasına, dayısına, kardeşine paralar çektirilmiş.
Çaresizlikten mi yoksa böyle işgüzarlıktan mı, şark kurnazlığından mı, neden bunu yapmışlar? Yani bu...
Ya bu işgüzarlıktan ben bilirim.
Ha. Ha.
Ben asla muhasebe bilmem.
Ha.
Asla ne bileyim tıp bilmem.
Evet.
Yani çok içinde 30 yıldır asla basın yayın bilmem, medya bilmem. Evet, program yapmayı bilirim, mesleğimle ilgili iş yapmayı bilirim.
Evet.
En iyi bildiğim şey.
Evet.
Fakat vatandaş mahallenin bakkalından, kasabından, bilmem ne uzmanı, bilmem ne bir şeyler yaparak, ki yıllardır söylüyoruz.
Evet.
Ne zaman yurt dışındaki vatandaşla ilgili bir sıkıntı çıktı, o konuya ilişkin bir uzman çıkıyor.
Evet. Hemen çıkıyor. Hemen.
O uzman da vatandaştan daha az bilgi sahibi.
Vatandaştan nasıl para çarparım uzmanları çıkıyor ortaya.
Genelde.
Uzmanlık böyle bir alan. Vatandaşı nasıl çarparım uzmanları hemen türüyorlar. Aa, burada bir sıkıntı var, bak ben buradan çarparım bunları. Bunlar nasıl olsa inanıyorlar. Çok saf bunlar. Bunlara bir iki güzel laf söylerim. Yanlarında olurum. Allah bismillah otururuz, konuşuruz işte. Öyle inanıyor bizim vatandaşımız. Ne yapsın? Ondan sonra da bunlar onu çarpıyor. Islak imza ver. Senin işini halledeyim. KVK'ya göre senin hiçbir bilgilerin paylaşılmayacak. Güven. WhatsApp üzerinden bana para gönder. Bir de bunu yani medya, televizyonlarda çıkıp televizyonlarda bir de bunları anlattırıyorlar. O televizyonlarda vatandaşın zehirlenmesine efendim katkı sağlıyor. Diğer televizyonlarda vatandaş nasıl zehirlenir? Ben paramı alayım, önemli değil. Adam bana çıksın, paramı versin. Vatandaş ne yapar? Ya böyle yayıncılık mı olur? Böyle vatandaşa sahip çıkmak mı olur? Böyle Avrupalı Türk'e sahip çıkmak mı olur? Avrupalı Türk de inanıyor bunlara. Kardeşim, sizi zora sokan, sizi sıkıntıya sokan seyretmeyin, dinlemeyin. Ya ne diyelim ya? Dinlediniz, gördünüz, bu hale geldiniz. Hala da veriyorsun. Hala, hala. Bir de altın dolandırıcılığı olmuş şimdi yeni trend. Vatandaşlarımızın altınlarını alanlar dolandı. İnanıyorlar demek ki, ne yapalım? Saf. Bu millet saf. Temiz kalpli diyelim hadi. Kalp çok temizler. Herkese inanıyorlar. Bir biz hariç. Bizim haricimizde herkese inanıyor bunlar. Bize de inanın da rahat olun bari. Bize inanın bari, kafanız rahat olsun. Yastığa kafanızı koyduğunda rahat uyuyun. Sıkıntılarınız en azından asgariye düşsün. E niye yapıyoruz bu programları? Siz burada evinizde otururken biz sabah sabah buraya gelip keyfimizden mi yapıyoruz? Çok mu zevk alıyoruz yani? Size bir şeyler verebilmek, sahip çıkmaya çalışıyor. Bizim misyonumuz da bu kanal. Size sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ya Avrupalı Türklerin televizyonu boşuna değiliz biz. İsmimiz boşuna değil. Mehtap Hanım ayda bir boşuna gelip gitmiyor. E tabii ki bir şeyler olacak ama yani size bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ya. Biraz titreyin, kendinize gelin ya. Olmaz. Sinirlendim yine konuştum Mehtap Hanım.
Şimdi Zeki Bey, daha komiği ne biliyor musunuz?
Evet.
Bu vatandaşlar avukatlara pek itibar etmiyorlar ya.
Evet.
Siz konuşurken aklıma geldi. Biz bunu 2010, 2008 ile 2019 arası çok söyledik.
Evet.
Bakın böyle yapmayın, bu işler hukuki meselelerdir.
Evet. Evet.
Ya kendiniz yapın sonuçlarına, bireysel olarak kendiniz katlanın, ben ettim, kendim ettim, kendim buldum deyin.
Evet.
Ya da bir yardım alacaksanız hukuki meselelerde avukattan alın dedik.
Evet. Evet.
Ama almadılar. Şu anda emeklilikle ilgili örnek olsun diye söylüyorum. Emeklilikle ilgili mevcut haliyle 200 yurt dışındaki vatandaşın 250-300 bin tane dava açmak zorunda.
Açar mı 300 bin kişi? Hayır.
Mecburen açacak. Neden biliyor musunuz?
Evet.
Emekliliği durdurulacak, yeniden bağlanmayacak.
Ha iyi.
Siz emekliliği hak etmiyorsunuz diyecek.
Nasıl açacaklar bu davayı? Kendi kafalarına göre mi açacaklar şimdi?
Hayır, bakın bir başkasından aldıkları, avukat olmayandan aldıkları akıl ve destek sonucunda avukata muhtaç ve mecbur kalıyorlar.
Evet.
Üste 500 bin lirada zarar ederek.
Ya.
Gerçekten 500 bin lira zarar ediyorlar. Neden? 5 yıldır maaş alıyorsa 300 bin lira o, 200 bin lira ek prim ve dava.
Ya.
Dava giderlerini de hesaplamıyorum.
Ya.
Çünkü her dakika değişen bir gider.
Ya.
Şimdi bir tane işgüzarlık, bir tane ya avukatlık iş değil, ben de yaparım, ben de yaparım diyenler de var bunların içerisinde.
Akılsız.
Ama yoğun olarak, biraz daha sonra uzun uzun anlatacağım da, yoğun olarak bilmem ne uzmanı üzerinden gidenler var.
Hı hı.
O sigortalılık meselesi daha sonra gireceğiz. Şimdi şeyden kopmayalım diye söylemiyorum ama şimdi tam da bu konuda biz bir akıl aldık, bizim şöyle, bizim böyle, işte falanca bankacı dedi ki biz camide dinledik, kahvede şöyle konuşuluyor, falanca televizyonda falanca uzman, bizim yurt dışından bu işi bilen adamlarımız var, ben bilirim diyenler yurt dışında yakalandıkları anda, ki yakalanacaklar, yakalandıkları anda iki tane avukata ihtiyacı olacak.
Evet. Tamam. Evet. Evet.
Bir, yaşadıkları ülkede oradaki para cezasını indirmek veya açıldıysa diyelim, veya değil orada açılmışsa eğer parayla ilgili dava zaten açılır. Hapis cezası ile ilgili davasıyla ilgilenmek üzere bir avukat, o avukatın o ki hele hapis cezası gibi bir şey gerektiren durumlarda
Evet. Hı hı.
Türkiye'de de bu işi derleyecek, toparlayacak bir avukata daha ihtiyacı olacak.
Şimdi bir işi buralara kadar getirmenin hiç kimseye faydası yok. Biz illa avukatlarla hareket edin demiyoruz ama durumunuzu öğrenin. Durumunuzu öğrendiğinizde iki...
İlla avukatlarla, yani bu işi bilen avukatlarla yol yürümeliler.
Yok.
Yine hala hata yapmamalılar. Mehtap Hanım öyle demeyin yani. Hala aynı kafada giderlerse yine toslayacaklar, yine ağlayacaklar, yine zarar edecekler.
Doğru. Aynen öyle. Aynen öyle. Başka bir şey daha söyleyeyim mi Zeki Bey?
Evet.
Şimdi bu süreç 2017'den beri biz kıyameti koparıyoruz. Artık herhalde Sağır Sultan'ın da bir haliyle haberi var.
Evet. Evet.
Az ya da çok haberi var.
Evet.
Ben son dönemde özellikle Almanya'da Türklerin en çok yaşadığı ülke olarak onu örnek veriyorum. O ülkelerde bir tane de İngiltere'de gördüm bu arada bir İngiliz avukat. Bu vergi ve ceza ile ilgili alanda bizim Türk meslektaşlarımızın çok ilgisini çekemedi. Bizim hani size dava açılacak, şunlar olacak, bunlar olacak diye bu konuya yoğunlaşamadılar.
Evet.
Halbuki orada da en az bir Almanya özelinde bile en az 200-300 bin tane dava açılacak. Kimler yapıyor? Alman kökenli, Alman avukatlar bununla ilgileniyor ve gittikçe sayıları artıyor.
Evet.
İngiltere'de bir İngiliz avukat da bununla ilgili, yabancılarla ilgili bir şey, altyazı yine Türkçeydi. Bunu yurt dışındaki meslektaşlarımız çok ilginç bir şekilde Türkiye kısmını yapmaya çalıştılar. Türkiye kısmını dan daha ziyade oradaki kısımla özellikle şimdi ilgilenseler çok iyi olacak ama bu eğer bir Almanya örneğinde 300-400 bin kişiye dava açılacaksa ne yazık ki bunun 250-300 bin davayı Alman kökenli avukatlar yapacak diye tahmin ediyorum. Bizimkiler avukat sevmez, bizimkiler hukuk sevmez, bizimkiler hukukçu sevmez ya. İnanılmaz ihtiyaçlar olacak bu süreçte. Bu Merkez Bankası olayı gibi değil. Bu Kombassan gibi değil. Bu yaşadıkları yerde huzurlarını kaçıracak, huzursuzluk finansal konularda sürekli hesap vermeye mecbur bırakacak, yardım alsın almasın. Örneğin ticaret yapan bir kişi, serbest meslek yapan bir kişiye ilişkin Türkiye'de finansal veri bulunduysa onun ticari defterleri didik didik didiklenecek. Son 10 yıla bakacak, bundan sonraki her yaptığı işte inceleyecek. Yani onları mali olarak bir zora düşürecek.
Evet.
Ek iş yapanlar, fabrikada çalışıyor, maaşla çalışıyor, ek iş yapıyor ama ek işi belgesiz yapıyor.
Bu kişi hayatı boyunca bu yardım almamış olsa bile, hiç yardım almayanlar, finansal veriler ortaya çıktığında bizimkiler paralarını hep ceplerinde getirdiler ya Türkiye'ye Merkez Bankası'ndan sonra.
Evet. Aynen.
Parayı nereden buldun? Direkt şunu söylüyor ama ben hep çalıştım, vergisini ödedim. Ya vergisini ödedin. Biz senden yanayız da onu yurt dışındakini ikna edemeyeceksin.
Evet, biz senden yanayız. Evet.
Bende kaydı yok. Nasıl götürdün? Ne yaptın diye bu finansal verilerle ilgili az ya da çok soracak. Hele ki o dönemde, o parayı getirdiğiniz dönemde başka başka bir şeyler varsa o da sıkıntı.
Evet. Evet. O zaman şöyle yapıyoruz. Bu sıkıntılar bitmeyecek zaten. Ama biz bir reklam arası verelim yani.
Peki.
Yani reklam arası verelim, ondan sonra da kaldığımız yerden devam edelim. Evet sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. Sorularınız varsa hem telefonla hem de efendim ihbar hattına gönderdiğiniz sorularla bize katılabilir. Sorularınızın cevaplarını sizlerle paylaşabiliriz. Evet, şimdi kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Bizden ayırmayın.